When he was killed. Do you know what it is? I'm not sure yet exactly what it is. That's a fragment of a complex molecule. Some of our analysts think it may be a link to a missing biochemical weapon the Soviets
Mektup nerede?
Çekil.
Mektup nerede? Mektubu nereye koydum? Nereye koydum?
Bilgisayar masasının üzerinde.
Killed by this group, Anarchy 99. They're ex-military.
Bir film izlettirmedim buraya, git. Çekil.
Tamam ya.
Ya yavaş be, yavaş.
Kusura bakma abla.
Nereye gidiyor bu?
Ya Naz Eylül'e bir mektup yazmış, onu postaneye bırakacağım.
Ha. İyi.
Abla çekilir misin?
Ha? Ha.
İzliyorum da.
Of.
Senin niye keyfin yok?
Amcamın yanından geliyorum. Bayağı morali bozuktu. Nurcan ablayla ayrılıyorlarmış galiba.
Hadi ya.
Evet canım. Sana bunu gönderdi.
Bu babamın yaptığı maket. Amcam söylemişti.